Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlarınız varsa ben Aslı. Bu videomda sizlere en meşhur Çin toptancılarından biri olan Shein.com'dan seçtiğim ürünleri göstermek istiyorum. Seçtiğim diyorum çünkü aslında ürünleri ben almadım. Birkaç hafta önce kendileri benimle irtibata geçti. Web sitemizden ürünler denemek ister misin dediler. Aslında Çin toptancı sitelerine bir ön yargım var. O yüzden böyle biraz şüpheci davrandım. Hani olsa mı olmasa mı, ya çok kötü çıkarsa diye. Çünkü geçmişte bayağı kötü deneyimlerim var. Genellikle dikiş kaliteleri, kumaş kaliteleri çok kötü oluyor. Resimdekiyle gelen ürün bambaşka olabiliyor. Bunu zaten Türkiye'deki online tekstil sitelerinde de yaşayabiliyoruz maalesef. Birazcık şüpheci yaklaşsam da bu sitenin ürünlerini denemek çok istiyordum. Çünkü Facebook'ta, Instagram'da sürekli karşıma çıkıyordu ve ürünlerini incelemiştim. Gerçekten tarzları çok sevimli görünüyor. Hoşuma gitmişti ama dediğim gibi geçmişte kötü deneyimlerim olduğu için Çin web sitelerinden birazcık uzak durmaya çalışıyordum. Onlardan alışveriş yapmamaya çalışıyordum. Benden 3 tane parça seçmemi istediler. Ben Çin sitelerindeki alışveriş tecrübeme dayanarak kargonun çok uzun sürede ulaşacağını bildiğim için, hamile de olduğum için, kaçıncı ayıma denk geleceğini de tam kestiremediğim için, ne durumda olacağımı kestiremediğim için daha garanti parçalar seçmek istedim. Ne seçtim? Her zaman kullanabileceğim, her boyutta kullanabileceğim sevimli kimonolar seçtim <laughs> arkadaşlar. 3 tane kimono seçtim. Hem hamile olduğum için çok rahat kullandığım için hem de gerçekten her türlü kombinle çok yakıştığını bildiğim için özellikle yaz aylarında gerek şortla, etekle, elbiseyle, kotla çok güzel yakıştığını bildiğim için, çok tarz durduğunu bildiğim için, hatta bikini üstüne bile çok güzel duruyor bence. Kimonolar seçtim. Bakalım kaliteleri nasılmış, ben neler seçmişim, neler gelmiş. Gerçekten bazen çok komik şeyler oluyor. İnşallah kötü şeylerle karşılaşmazsınız. Bilmiyorum artık, izleyelim. Birinci kimonom arkadaşlar saten kumaştan yapılmış, böyle turuncu mavili, gayet şık, floral desenli, çiçek desenli, yere kadar uzanan bir kimono. Gerçekten ben resimde gördüğümde çok beğenmiştim. Ama ne çıkacağından dediğim gibi hiç emin olamıyordum. Gördüğümde ya güzelmiş, gerçekten güzelmiş dedim kendi kendime. Bir tane böyle çift renkli bir bağcığı var. İsterseniz bağlayabiliyorsunuz. Dikiş kalitesi gerçekten çok güzel. Beni şaşırtan bir şey yok. Ya bu nedir, çok uyduruk dediğim hiçbir şey yok. Etiketi var. Gerçekten bazen çok uyduruk etiketler oluyor Çin sitelerinde. Gayet güzel etiketi var. Ürün bedenini belli ediyor. Ürünün iç dikişleri bile gayet kaliteli görünüyor arkadaşlar. Yani bildiğimiz fast fashion markaların kalitesinde diyebilirim.
Sitenin güzel tarafı arkadaşlar, beden ölçülerinizi çok rahat bulabiliyorsunuz. Çünkü her ürünün yanında bedenlerin detaylı açıklamalı ölçüleri yer alıyor. İşte mesela S bedene denk gelen ürünün kol ölçüsü, bel ölçüsü, göğüs ölçüsü, basen ölçüsü, boy uzunluğu ayrı şekilde yazıyor. M, L, X large neyse hepsi apayrı şekilde yazıyor. O yüzden kendi bedeninizi çok rahat ölçüp hangi bedeni sipariş etmeniz gerektiğini rahatlıkla bulabiliyorsunuz bu siteden. İkinci ürünüm yine çiçek desenli bir kimono ama bu sefer krem renginde ve etnik tarzda bir kimono bu. Gerçekten ürünü sitede gördüğümde çok beğendim. Özellikle şortla, denim şortla, kesik üstle ya da bikini üstüne tamamlandığında çok çok şık duruyor. Beklediğimden çok iyi kalitesi. Ben özellikle bu üründe bambaşka bir şey çıkacak sanıyordum ama benim Çin siteleri olarak bir ilk defa şaşırttılar. Burada kendi kumaşından mini bir ipi var. Gerçekten ürün çok şık duruyor. Bakar mısınız? Yani hiç bu şekilde çıkacağını sanmamıştım. Bayağı başarılı. Sitenin yine bir güzel tarafı daha şu arkadaşlar. Eğer bir ürünü almak istiyorsanız ama işte kararsızsanız nasıl olduğunda gerçek insanların, o ürünü satın almış gerçek insanların ürün altına yorumlarını buluyorsunuz. İşte ürünü beğenmiş mi, kalitesi güzel mi, güzel duruyor mu, neyse beklediği gibi çıkmış mı, bunları paylaşıyorlar. O yüzden sizin de karar verme süreciniz hızlanmış oluyor, netleşmiş oluyor. Ayrıca da yine bu ürünleri satın almış olan kişiler sitede kendi fotoğraflarını paylaşıyor, stil fotoğraflarını paylaşıyor ve ürünü nasıl kombinleyebileceğinizi çok daha iyi anlamış oluyorsunuz. Aklınıza yeni bir fikir gelmiş oluyor. Benim en beğendiğim özelliklerinden biri bu sitedeki. Şimdiki ürüne bayılacaksınız bence. Bence bayılacaksınız çünkü ben bayıldım. Gerçekten aşık oldum. Bu ürünü alan yoktu sitede. Hala da yok sanıyorum. Kötü bir ürün mü anlamadım ama gerçekten ben aşık oldum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle dantel üzerine işlemeli bir kimono yine. Ama gerçekten renklere bakar mısınız? Ucunda da böyle eteğinde de püskülleri var. Tamam hadi bir öncekinde bir şey çıkmadı ama bunda kesin dedim bir hata çıkacak yani. Bir falsosu olması lazım ama ürüne şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok ve bu nakışlar, üstündeki bu nakışlar, altındaki püsküller o kadar güzel yapılmış ki yani bir yerinden hani bir şey sarktığı yok, hatası yok. Tertemiz, gerçekten tertemiz, inanılmaz şaşırttı beni ve bu ürüne aşık oldum. Zaten tül üstüne böyle nakışlar, işlemeler çok çok moda biliyorsunuz. Bu da çok doğru bir seçim olmuş benim için. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
Ürünlere ulaşabileceğiniz linkleri mutlaka açıklamaya ekleyeceğim. Gerçekten ben çok beğendim ve bu siteden kesinlikle alışveriş yaparım. Çünkü dediğim gibi uygun fiyatlı, biraz kargo zamanı çok uzun sürüyor ama eğer yurt dışından alışveriş yapıyorsanız zaten buna alışkınsınızdır. Kargo sürelerin uzunluğuna alışkınsınızdır. O yüzden katlanılabilecek bir şey ve en azından kalitesinin güzel olduğunu sizlerle paylaşmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir bu arada. Siz yurt dışı sitelerinden ürün alıyor musunuz? Kötü ya da iyi deneyimleriniz neler? Aşağıda yorum olarak paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.